Doğuş Özdemiroğlu. Grant Jerrett düşündü. Steve Zack topa temas etti. Şimdi Grant Jerrett öncesinde topsuz alanda çalınan bir düdük var. Aliağa Petkimspor pazar günü Türk Telekom'a 71-65 mağlup olmuştu. Son 6 maçını kaybetti Aliağa Petkimspor. ING Basketbol Süper Ligi'nde son haftalarda iyi bir form grafiğinden, iyi bir ritimden geçmiyor Aliağa Petkimspor. 1 Nisan'da yapılan PCR testlerinde iki antrenörün Covid-19 testi pozitif çıktığı için iki maçı ertelenmişti Aliağa Petkimspor'un. İlkini geçen hafta arasında oynadı İzmir ekibi, ikincisini de bugün.
İsmail Cem Ulusoy. Kelly. Steps yapıyor. Top kaybı.
Ray içeri gitti. Potaya yüklendi Ray. Grant Jerrett. Ray'i savunurken savunma pozisyonunda hamle yaptı. İşte o faul pozisyonu yeniden görüntüye geliyor. Grant Jerrett faulü yapan isim.
Can Maxim Mutaf. Erol Can Çinko karşısında. Metin fake'ine cevap aldı. Potaya gitti. Basket faulü çıkartıyor Metin Türen.
O da özellikle son birkaç yıldır zaten şutu olan, net 3 sayı çizgisinden tehdit olan bir oyuncu ama çok istikrarlı ve yüzdeli atması onun basketbol kariyeri adına çok değerli.
Kaybı yaptı bir kez daha. İsmail Cem Ulusoy. Marco Thomas tepede. Şimdi çıkarttı tekrar dışarı İsmail Cem Ulusoy. 3 sayılık atış isabetli değil. Sportmenlik dışı faul geldi.
Marco Thomas'a sportmenlik dışı çıktı işte şu pozisyonda. Bir kez daha net bir şekilde ekranlara yansıdı.